18 Aralık Uluslararası Göçmenler Günü. 2001 yılında Birleşmiş Milletler Uluslararası Göçmenler Günü'nü göçmenlerin sorunlarına yönelik farkındalığı arttırmak, devletlerin bu konudaki sorumluluklarını hatırlatmak babında bir gün olarak ilan etti. 18 Aralık bugün Türkiye'de özellikle ve dünyada da aynı zamanda çok önemli bir konjonktüre de denk düşüyor. Biliyorsunuz Suriye'deki rejimin devrilmesiyle dünyadaki ve Türkiye'deki Suriyeli mültecilerin durumuna yönelik tartışmalar yeniden alevlenmiş durumda. Hem göçmenlik, mültecilik neyi ifade eder? Hem bugün dünya ölçeğinde Türkiye'de mültecilerin durumuna bakış hangi fikirler, hangi temalar etrafında şekilleniyor bunu tartışmak, hem de Suriyeli mültecilerin geri dönüşü ya da buradaki geleceği üzerine ortaya çıkan bu alevli tartışmaları değerlendirmek üzere alana konuk oldum. Beni buraya davet eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu konulara değinmeden önce sanırım mültecilik, göçmenlik, sığınmacılık gibi aslında aynı insan gruplarını nitelemek üzere kullanılan kavramlar üzerinde bir netleşmeye ihtiyaç var. Bunu öncelikle yapmak gerekiyor. Burada da özellikle mültecilik meselesi üzerinde mülteci kimdir, mülteci kime denir, kimler mültecilik kavramı, kapsamı içerisine girer konusundaki tartışmaların bir netleşmesi gerekiyor ve bu netleşmeyi sağlamak üzere de bence mülteciliğe yönelik iki kavramlaştırmayı birbirinden ayrıştırmamız gerekiyor. Birincisi bir hukuki statü olarak mülteci, yani mülteciliğin bir insanın bir devletin koruması altında sahip olduğu bir hukuki statü olarak ele alınması, bir de toplumsal olgu olarak mültecilik. Hukuki statü olarak mülteciliğin kökenleri Birleşmiş Milletler'in 1951 Cenevre Sözleşmesi ve takiben 1967'deki ek protokolüne dayanıyor. Buna göre aslında kabaca mülteciler kendi ülkesinde siyasi görüşleri, etnik kimliği, dinsel inanışı ya da ait olduğu toplumsal grup nedeniyle baskı gören, şiddete maruz kalan ve bu yüzden de kendi ülkesinde barınamayan ve başka ülkede sığınma arayan insanları nitelemek için kullanılıyor. Bu aslında devletlerin bugün iltica arayışı içerisinde olan insanları yönetirken, onların taleplerini değerlendirirken ve onlara belli koruma mekanizmaları sağlarken başvurduğu ana çerçeveyi teşkil ediyor. Fakat bu hukuki çerçeve her ne kadar standart belli ölçütlere sahipmiş gibi gözüküyorsa da kimi ülkeler bu Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin sözleşmesine kabul etmeyen ülkeler var, kabul eden ülkeler var. Bunu Türkiye gibi coğrafi bir sınırlamayla, yani sadece Avrupa Konseyi'nden gelen, Avrupa Konseyi üyesi ülkelerden gelen sığınmacılara mülteci statüsünün verilmesi şeklinde kayıt koyarak kabul eden, buna taraf olan ülkeler var. Sonuçta Birleşmiş Milletler'in belirlediği bu mülteciliğe dair hukuki çerçeve aslında devletlerin kendi pratikleri içerisinde son derece parçalı, çelişkili bir standart içermeyen politikaların icra edilmesine yol açabiliyor. Yani kimin mülteci olarak kabul edilebileceği en son tahlilde devletlerin kendi o dönemde yaptıkları, kendi Düzenledikleri iç hukuki mevzuata ve aynı zamanda da yine konjonktüre bağlı olarak değişen jeopolitik hesaplara, tehdit algılarına, güvenlik anlayışlarına göre değişebiliyor. Yani her ne kadar Birleşmiş Milletler hukuki bir statü olarak mülteciliğe dair bir çerçeve, genel bir çerçeve sunmuş olsa bile kimin mülteci kabul edileceği konusu pratikte oldukça çelişkili görünümler arz edebiliyor. Bu yüzden hukuki statü olarak mülteciliği, mülteciliğin toplumsal anlamdaki deneyimine değerlendirmek için temel almak aslında bugün dünyada çok önemli bir mesele haline gelmiş olan mültecileri değerlendirmek için sağlıklı veya tek başına yeterli bir ölçüt olarak kabul edilemez. Daha çok mülteciliği bir toplumsal, yani ikinci anlamıyla bir toplumsal olgu olarak, bir gerçeklik olarak, toplumsal gerçeklik olarak mültecilik meselesine baktığımızda burada esas temel teşkil etmemiz gereken şey insanların memleketlerinden, yaşadıkları coğrafyadan, ülkesinden, şehrinden zorunlu sebeplerle kendi iradesi dışında gerçekleşen, kendi arzusu hilafına gerçekleşen sebeplerle göç etmek zorunda bırakılmaları ve başka bir ülkeye sığınma arayışı içerisinde olmaları. Bu sebepler ne olabilir? Bunlar aslında en temelde insanların bulundukları coğrafyalarda, memleketinde geçim kaynaklarını ortadan kaldıran, yaşamlarını olduğu gibi, istedikleri gibi, alıştıkları gibi devam etmelerini engelleyen, kendi dışındaki onlar üzerinde baskı yaratan süreçler. Yani buradan baktığımızda örneğin Haiti'de ekolojik yıkım sonucunda ya da işte ne bileyim iklim krizi sonucunda gittikçe artan kasırgalarla, sellerle teknesini kaybetmiş bir balıkçı ailesi ya da evini kaybetmiş bir balıkçı ailesi Amerika Birleşik Devletleri'nde işte ne bileyim yeni yaşam arayışı kurma içerisine giriyorsa bu aslında onun bir mülteci konumunda olduğunu gösterir ki ABD'nin onlara mülteci statüsü verip vermemesinden bağımsız olarak bir toplumsal olgu olarak, toplumsal gerçeklik olarak bu balıkçı ailesi bugün dünyadaki mültecilik fenomeninin olgusunun bir parçasıdır. Aynı şekilde örneğin Venezuela'da bu ülkeye uygulanan ekonomik ambargolar ve yaşanan ekonomik çöküş sonrasında ne bileyim hasta çocuğuna bakamayacak derecede ekonomik anlamda darboğaza düşmüş bir öğretmenin Kolombiya'ya iltica başvurusu yapması ya da Kolombiya'ya gidip orada yeni geçim kaynakları aramaya çalışması. Bu da bir mültecilik olgusunun bir parçasıdır. Mültecilik görünümünün diyelim bir unsurudur. Aynı şekilde örneğin bu kez Kolombiya'da kendi küçük bahçesinde, tarlasında üretim yaparak geçimini sağlayan bir çiftçinin toprağına devlet tarafından el konularak bunun özel şirketlere devri sonucunda ortaya çıkan yıkım, orada ortaya çıkan kayıplar sonucunda bu çiftçinin Kanada'da bir yeni geçim kaynakları aramaya çalışması, oradaki üretim süreçlerine kayıt dışı da olsa dahil olması yine bir mülteciliğin bugünkü görünümlerinden birisi olarak görülebilir. Ya da İlla ekonomik geçim kaynaklarının ortadan kalkması değil, bir insanın fikrini, düşüncesini ve aynı zamanda serbestçe ifade etmesini engelleyen, aynı zamanda kendi becerilerini, şimdiye kadar sahip olduğu nitelikleri bulunduğu ülkede gerçekleştirmesini engelleyen siyasal baskı süreçleri de bir insanı yerinden etmeye zorlayabilir. Örneğin Afganistan'daki bir gazetecinin, bir kadın gazetecinin yaptığı haberler nedeniyle kafir ilan edilerek bu ülkede artık bu faaliyeti yerine getirememesi sonucunda, getiremeyecek olması sonucunda Avrupa'da bir başka bir ülkede iş ve yaşam arayışı içerisine girmesi. Şimdi burada bütün bu durumlara baktığımızda hepsini ortak kesen bir husus var. O da esasında bu mültecilik deneyiminin beraberinde bir mülksüzleşme sürecinin içermesi. Yani insanlar bulundukları coğrafyada, yaşadıkları ülkede kendilerinin dışında ortaya çıkan süreçlerle, mülksüzleşme sorunuyla, mülksüzleşme problemiyle karşılaştıkları için bulundukları coğrafyayı, memleketlerini terk etmek zorunda kalıyor. Yani mülksüzleşme dediğimiz deneyim aslında toplumsal olgu olarak mülteciliğe içkindir. Onun ayrılmaz bir parçasıdır. Ve bu mülksüzleşme deneyimi beraberinde bu insanların peşini hiçbir zaman bırakmaz. Gittikleri ülkede de kendi ülkesinde sahip oldukları kaynaklardan, haklardan ve geçim kaynaklarından mahrum bir şekilde sığındıkları ülkede yaşamlarını sürdürürler ve mülksüzleşmenin gölgesi altında onun çerçevelediği bir yaşam sahası içerisinde hayatlarını kurmaya çalışırlar ve beraberinde pek çok zorluk, güçlük yaşarlar. O yüzden toplumsal olgu olarak mülteciliğe, buna bir hukuki statü atfedilsin veya atfedilmesin, toplumsal olgu olarak mültecilik, mülksüzleşme deneyimi yaşayarak kendi ülkesini terk etmek zorunda kalan insanların pratiğine, deneyimine tekabül eder. Şimdi bu açıdan baktığımızda örneğin Suriyeli mültecilerin Türkiye'deki konumunu da bu çerçeveden değerlendirebiliriz. Bugün Türkiye'deki Suriyelilerin statüsü geçici koruma olarak tarif edilmiş olabilir. Esasında baktığımızda 2011'de başlayan iç savaş sonucunda pek çok insanın, milyonlarca insanın evini, barkını, yaşamını mümkün kılan koşulları yitirme, sosyal çevresini kaybetmesiyle ve aynı zamanda siyasi bir baskıya maruz kalmasıyla ülkesini terk ederek Türkiye'ye sığınmış olmaları, Türkiye'ye gelmiş olmaları onları toplumsal bir olgu olarak mültecilik olgusunun bir parçası haline getirir. Yani burada devletin onlara verdiği geçici koruma statüsünden bağımsız olarak, hukuki statü olarak belki mülteci sayılmayabilirler ama bir toplumsal gerçeklik olarak mülteci olarak görülmelidirler. Şimdi bu meseleye bu perspektiften baktığımızda, yani mülteciliği bir toplumsal olgu, bir süreç olarak değerlendirdiğimizde esasında bütün bu farklı göç dinamiklerine sonucunda ortaya çıkmış, farklı kaynaklardan dolayı farklı nedenlerle ortaya çıkmış olan bu göç dalgalarının arkasındaki ortak meseleyi de kavramamız mümkün olabilir. Yani örnekler vermiştik. Haiti'de işte ne bileyim yaşanan ekolojik kriz nedeniyle teknesini kaybeden balıkçıdan bahsetmiştik. İşte Suriye'de savaş neticesinde Halep'teki bakkalını işletemez durumda gelen bir insandan bahsetmiştik.
Türkiye'ye gelen bir insandan, ne bileyim toprağına el konulan bir şeyden, Kolombiyalı bir çiftçiden bahsetmiştik. Bütün bunların aslında arkasındaki süreçlere baktığımızda ne görüyoruz? Ekolojik yıkımı görüyoruz. Yoksullaşmayı görüyoruz. Savaşları görüyoruz. Bölgesel savaşları görüyoruz. Ve bütün bu dinamikler birbirinden farklı gibi gözükse de, farklı sonuçlar doğuruyor gibi gözükse de esasında bugün dünyada kapitalizmin ortaya çıkarttığı ya da kapitalizmin bugünkü ulaştığı düzeyin yarattığı mülksüzleşme süreçlerinin bir neticesi olarak kendisini gösteriyor. O yüzden aslında mülteciliği bir toplumsal olgu olarak değerlendirmek, onun arkasındaki genel küresel düzeydeki yapısal koşulları kavramamızda mümkün kılıyor. Şimdi böyle baktığımızda demiştik ki mülksüzleşme süreci mülteciliğe içkin bir durum. Bu aynı zamanda şu anlama geliyor. Yani mülksüzleşme sürecini yaşayarak başka bir ülkeye göç etmek zorunda kalan insanlar göç ettikleri yerde emek güçlerini satarak geçinmek zorunda kalıyorlar. Yani işçileşmek zorunda kalıyorlar. Fakat hangi koşullarda işçileşiyorlar? Genellikle yurttaşların ya da oradaki yerli halkın tabi olduğu hukuki, siyasi haklardan mahrum bir şekilde işçileşiyorlar. İstismara açık koşullarda işçileşiyorlar. Çok daha ağır sömürü koşullarında, çok daha belirsiz iş tanımları içerisinde işçileşiyorlar. O yüzden mülteciliğin tanımının içerisine aynı zamanda böyle bir dezavantajlı bir konumdan ağır koşullarda işçileşme sürecinde dahil etmemiz gerek. Biz o yüzden de bugün Türkiye'deki Suriyeli mültecilerin durumu da pek çok başka yer, başka ülkeden gelen sığınmacıların konumu da benzer özellikleri içeriyor. Mülksüzleştirildikleri için Türkiye'de başka kendi yurtlarını, coğrafyalarını, memleketlerini terk etmek zorunda kalıyorlar ve yerleştikleri Türkiye'de de hepimizin bildiği gibi pek çok veri ile de aslında ortaya konulduğu gibi çok ağır sömürü koşulları içerisinde işçileşiyorlar. Bugün de Türkiye'de 1 milyonun üzerinde kayıt dışı Suriyeli mülteci işçinin iş süreçlerine dahil olduğunu biliyoruz. Pek çok veri bunu gösteriyor. Şimdi buradan baktığımızda biz aslında burada yaşayan Suriyelilere ya da başka ülkelerden gelen insanlara işte Suriye'den geldikleri için, Afganistan'dan geldikleri için ya da şu ülkeden geldikleri için mülteci demiyoruz. Bu mülksüzleştirme sürecini ortak bir şekilde deneyimledikleri için bunlara mülteci diyoruz. Ve her Suriyeli'den gelene, her Irak'tan gelene, her Afganistan'dan gelene de mülteci demiyoruz. Kimileri örneğin bazı ekonomik kaynaklarını, sahip oldukları siyasal gücü kullanarak, bu savaş ortamından istifade ederek, bu koşulları istismar ederek kendi ülkesindeki sermayeyi göç ettikleri ülkeye taşıyıp tam tersine bu süreçten karlı da çıkabiliyorlar, fırsatı değerlendirebiliyorlar. Ya da kendi ülkesinde savaş suçu işleyip başka bir ülkeye iltica talebinde bulunup yine o ülkenin devleti, o ülkedeki egemenlerin belli siyasal hesaplarıyla ne bileyim mültecilik statüsü almış insanlara da biz mülteci demiyoruz. Bir toplumsal olgu olarak mültecilik dediğimiz gibi bizi ilgilendiren şey, özellikle de bu meseleye sosyal bilimler içerisinde eleştirel bir gözle bakan, siyasette de insan hakları perspektifinden, sol bir perspektiften bakan insanların temel aldığı şey bir mülksüzleşme süreci yaşayarak kendi ülkesini terk etmek zorunda kalan ve gittiği ülkede de ağır sömürü koşullarında işçileşen geniş, büyük milyonlarca insandan bahsediyoruz. Bir yani kapitalizmin sömürüsüne açık bir artık nüfusun varlığından bahsediyoruz biz mültecilik olgusundan dem vururken. Uluslararası Göçmenler Günü'nün ilan edilmesinin arkasında göçmenlerin yaşadığı sorunlara yönelik bir duyarlılığın artırılması amacı olduğunu söylemiştik. Fakat bugün dünyada ve Türkiye'de bunun tersine bir ideolojik ve siyasal atmosferin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Tersine bugün dünyanın pek çok yerinde göçmenler, mülteciler ev sahibi toplumlar için birer yük olarak görülüyorlar ve geri gönderilmesi yaşanılan toplumsal siyasal sorunların bir sihirli formülüymüş gibi sunuluyor. Burada elbette şunu kabul etmemiz gerekir. Yani mültecilik başı başına bir sorun. İnsanların zorla yerinden edilmeleri, başka bir ülkede, başka bir coğrafyada yaşam arayışı içerisine zorla sokulmaları bir sorun elbette. Bu öncelikle onlar için bir sorun. Çünkü yaşadıkları, yani yeni yerleştikleri coğrafyalarda bahsettiğimiz o mülksüzleşme sürecine tabi kılındıkları için pek çok istismara, ayrımcılığa ve aynı zamanda ağır sömürü koşullarına maruz kalıyorlar. Fakat göçün kendisi bir sorun değil. Göç insanlık tarihinin ayrılmaz bir parçası. Bir insanın başka bir ülkeden, başka bir şehirden ya da başka bir coğrafyadan bir diğerine giderek orada bir yaşam arayışı kurması dediğimiz gibi insanlık tarihinin ayrılmaz öğelerinden birisi. Fakat sorun burada bunun zorla gerçekleşiyor olması. Bir de diğer bir sorun şu. Bugün dünyadaki göç hareketleri, özellikle de iltica arayışları metropol kapitalist ülkeler tarafından bir dışsallaştırma stratejisiyle yönetilmeye çalışılıyor. Yani dünyada ortaya çıkan savaşlar, ekonomik yıkım, ekolojik kriz sonucunda ortaya çıkan büyük göç hareketleri Avrupa Birliği gibi, ABD gibi ülkeler tarafından başka ülkelerin, başka coğrafyalarda yönetilebilir bir yapı içerisinde ele alınmaya çalışıyor. Yani burada bu ülkeler kendi siyasal ve iktisadi güçlerini kullanarak bu göç hareketlerini belli bir kendi çıkarlarını koruyacak şekilde yönetmeye çalışıyorlar. Örneğin Avrupa Birliği'nin son dönemlerde benimsediği dışsallaştırma stratejisi, yani göç hareketlerini kendi coğrafyasının, kendi sınırlarının dışarısında yönetme stratejisi. Bunun uzantılarından birisi biliyorsunuz 2016 yılında yapılan, imzalanan ya da yürürlüğe giren daha doğrusu Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki geri kabul anlaşması da bu meselenin görünümlerinden birisi olarak, en çarpıcı unsurlarından birisi olarak ele alınabilir. Yani burada sorun insanların göç etmesi ya da mültecilerin kendisi değil, mülteci yönetiminde uluslararası anlamdaki sorumlulukların eşitsiz bir şekilde dağılımı. Bunun yanında şunu söylemek gerekir. Mülteciliği yaratan siyasal toplumsal süreçler yerine mültecilerin kendisini sorun olarak gören yaklaşım aynı zamanda toplumun bütününde, toplumun bütününde ideolojik anlamda geri çekici bir etki yaratıyor. Bugün işte ne bileyim yoksullaşmayla ortaya çıkan sorunların esas kaynağını mültecilerin gelmesine bağladığımızda bu emekçileri bu sermaye karşısında ezen, piyasa şiddetine karşısında korumasız kılan politikaların esas sorumluları gözden kaçırılıyor. Ya da ne bileyim bugün Türkiye'de örneğin eğitim alanında, sağlık alanında ortaya çıkan büyük sorunlar, yaşanan krizler ve eğitim ve sağlığa ayrılacak bütçenin tam tersine özel hastaneleri, özel eğitim kurumlarını teşvik edecek şekilde düzenleniyor olması ve bu politikaların arkasındaki sorumlular göçmenlerin, mültecilerin ne bileyim Türkiye'de sınavsız üniversiteye girdikleri ve hastanelerde özel muamele gördükleri şeklindeki tevatürlerle gölgeleniyor. Ve aynı zamanda örneğin yıllardır, uzun yıllardır Türkiye'de belli bir kültürel, dinsel anlayışın dayatılmasından dolayı ortaya çıkan kutuplaşmanın beraberinde getirdiği toplumsal birlik hissinin dağılması ve bunun arkasındaki ideolojik süreçler ve bunların sorumluları yine işte mülteciler ülkemize geldi ve düzen, dirlik kalmadı söylemin arkasında biraz gölgeleniyor, belirsiz kılınıyor. Yani aslında mülteci ve göçmen düşmanlığı bugün dünyada ve Türkiye'de yaşanılan toplumsal ve siyasal sorunların arkasındaki süreçleri ve bunların sorumlularını görünmez kılmak gibi önemli, kilit bir ideolojik rol oynuyor. Bunun yanında mülteci karşıtlığı, göçmen karşıtlığı, bir insan grubuna sırf geldiği yerden dolayı ya da uyruğundan ötürü uygulanacak baskının, tahakkümün önündeki sınırları yok sayarak ve buna onlara yönelik her türlü muameleyi, kötü muameleyi reva görerek aslında toplum üzerinde uzlaşılmış belli asgari, ahlaki, politik değerlerin de aşınmasına yol açıyor. Bir insan grubunu siz yaşadığı tüm zorluklara rağmen değersizleştirerek onun üzerinde kurulmuş bütün tahakküm biçimlerini normalleştirirseniz o bir kez o şiddet, o kötü muamele normalleştirildiğinde bu toplumun farklı kesimlerine de uygulanacak benzer zor kullanımının, benzer dışlanma mekanizmalarının normalleşmesi anlamına gelir ve böylelikle de güçlünün zayıfı ezdiği bütün görünümler haklılaştırılabilir, normalleştirilebilir bir form kazanmış olur. Siz göçmen karşıtlığı, mülteci karşıtlığı üzerinden belli bir insan grubuna bu her türlü kötü muameleyi reva gördüğünüzde bu tahakküm biçimlerinin, bu şiddet biçimlerinin farklı biçimlerine yönelik itiraz sergileyebileceğiniz asgari politik zemini, asgari ahlaki zemini de yitirmiş olursunuz. Mülteci ve göçmen karşıtlığının toplumsal anlamda böyle çürütücü bir etkisi de olduğu söylenebilir. Gelelim bugün en fazla tartışılan meseleye, Suriye'deki iktidarın devrilmesiyle ülkemizdeki Suriyeli mültecilerin geleceğinin ne olacağına dair tartışmalara. Biliyorsunuz Suriye'deki rejim devrildikten sonra siyasal iktidarın temsilcilerinin ilk yaptığı açıklamalardan bir tanesi bunun ülkemizdeki Suriyeli mültecilerin geri dönüşünün önünü açacağı şeklindeydi. Bu bir müjde olarak sunuldu. Böylelikle de aslında Suriye'deki iktidarın devrilmesi Türkiye'deki siyasal iktidarın da içerideki siyasal söylemini yeniden şekillendirebileceği bir ortam yaratmış oldu. Bu yeni siyasal söylemin en önemli unsurlarından birisi de mültecilerin geri dönüşüne yönelik olacak gibi gözüküyor.
Fakat burada bunun ne derece gerçekçi bir tırnak içerisinde müjde, taahhüt olduğunu sorgulamamız gerekir.
Bilindiği gibi demeye bile gerek yok. Irak'tan, Afganistan'dan, Libya'dan hatırladığımız gibi bu siyasal iktidar değişimleri,
diktatörlüklerin yıkılması beraberinde
kısa ve orta vadede barış içerisinde ve sürdürülebilir bir toplumsal düzenin, siyasal düzenin kurulması anlamına illaki gelmiyor.
Hele ki Suriye gibi etnik, dinsel temelinde ve aynı zamanda
ve mezhep parçalarına ayrılmış pek çok bölge ülkesinin, pek çok ülkenin hem bölgesel anlamda hem de küresel anlamda güç sahibi
ülkenin üzerine nüfus kurmaya çalıştığı çatıştığı bir coğrafyada öyle kolaylıkla mültecilerin geri dönmesini mümkün kılabilecek bir toplumsal siyasal düzenin kurulması
ve birbirleriyle olası gözükmüyor. Hele ki Suriye'deki rejimin devrilmesine öncülük eden gücün
eski Selefi demeyelim, Selefi cihatçı HTŞ örgütünün olduğu düşünüldüğünde bu örgütün idaresindeki bir Suriye'nin
o ülkedeki etnik, kültürel ve mezhepsel
çeşitliliği nasıl yöneteceği, nasıl yönetebileceği de bir muamma olarak Şimdi böylesine bir belirsizlik ortamında ülkemizden akın akın
önümüzde duruyor. Suriyeli mültecilerin ülkelerine geri döneceğini düşünmek akla yatkın alandan elde ettiğimiz veriler,
gözükmüyor. Keza bölgedeki gazeteciler de böyle bir kitlesel geri dönüş henüz söz konusu olmadığını ifade ediyorlar, söylüyorlar.
sürecinin Bunun akla uygun olmadığını gösteren şeylerden bir tanesi de şu: Türkiye'deki Suriyeli mülteciler uzun süredir buradalar ve uzun süredir burada kendi yaşamlarını belli sınırlar dahilinde inşa etmeye çalışıyorlar.
hasbelkader Türkiye'de doğmuş 2021 rakamlarına göre 700 bin Suriyeli çocuğun varlığından bahsediyoruz.
Bunun dışında milyonlarca Suriyeli
ülkesinde değil, burada
sosyalleşme, erken sosyalleşme süreçlerini yaşamış, burada eğitim almış insanlardan oluşuyor, gençlerden oluşuyor.
Bu kompozisyonda düşünüldüğünde, bu
profilde düşünüldüğünde ülkemizdeki Suriyeli mültecilerin Suriye'deki belirsizlik ortamının sürdüğü bir durumda akın akın kendi ülkelerine geri döneceklerini düşünmek pek akla uygun gözükmüyor. Bunun
dışında biliyorsunuz Türkiye'deki Suriyeli mülteciler belki dünyadaki
diğer ülkeler için söz konusu olmadığı hızda ve ölçekte Türkiye'deki kayıt dışı emek süreçlerinin bir parçası haline geldiler.
Türkiye'deki sermaye sahiplerinin özellikle emek
yoğun, üretken olmayan, rekabetçi sektörlerde Türkiye'deki sermaye sınıfının ucuz emek gücü ihtiyacını
uzun bir süre, uzun yıllar boyunca karşıladılar.
Böyle bir manzaranın varlığında mültecilerin ülkelerine bir anda geri dönmesi buradaki
yaratılan ekonomik fırsatında, sermaye sınıfı için yaratılan ekonomik fırsatında
kaybı anlamına gelecektir. Zira bu Esad rejiminin devrilmesinin ardından ve Suriyelilerin toplu geri dönüşünün gündeme gelmesinin ardından pek çok sermayedar bu konudaki endişelerini açık açık basına yansıttılar. Ve bu noktada da ben böyle bir zeminin de varlığında Suriyeli mültecilerin belli sektörler için
hayati önemi de düşünüldüğünde
bu geri dönüş sürecinin de siyasal iktidar tarafından zorlanacağını, özel olarak teşvik edileceğini
düşünmüyorum. Zira Recep Tayyip Erdoğan da Yaptığı son açıklamada bu konuyla ilgili
Kalmak isteyenlerin başımızın üzerinde yeri var şeklinde bir
beyanda bulunmuştu. Bütün bu çerçeve içerisinde
solun, sosyalistlerin mültecilik konusunda nasıl bir tavır alması gerektiğine dair elbette tartışmalar yürüyor. Burada bir dizi politika önerisi geliştirilebilir. Bunlar uzun tartışmaların konusu. Fakat burada en temelde baştaki yaptığımız vurguya dönerek şunu söyleyebiliriz. Bu bir takım politika önerileri geliştirirken temel alınması gereken şey mülteciliğe içkin olan bu mülksüzleşme sürecinin arkasındaki siyasal süreçleri mahkum eden, bunları sorgulayan bir perspektiften ancak bu politika önerileri geliştirilir. Yani bugün dünyadaki insanları yerinden yurdundan eden bu mülksüzleşme sürecinin ana dinamikleri olan savaşlara ve ekolojik yıkıma ve aynı zamanda yaratılan gittikçe derinleşen yoksulluğa karşı gelmeden, bunlar temelinde bir siyasal perspektif geliştirmeden mültecilik meselesine yönelik, mültecilere yönelik de somut politika önerileri geliştirmek mümkün değil. O yüzden bu temel genel çerçeve içerisinde sol ve sosyalistler mülteci meselesine yönelik somut siyasal programlarını geliştirebilirler.